Selam millet, ben Şefik ve bu da Depraved yeni oyunlardan biri değil, Eylül ayında tam sürüme geçiş yapmıştı. Yani nereden baksanız Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dokuz ay olmuş çıkalı bir şehir kurma oyunu ama zaten ekranda gördüğünüz üzere bir vahşi batı temalı şehir kurma oyunu. Oyuna başladığınızda haritanızın boyunu seçiyorsunuz, daha doğrusu boyutunu seçiyorsunuz. İki seçenek var. Bunun dışında zorluk seviyesini seçiyorsunuz. Hayvanların ne kadar agresif olabileceğini seçiyorsunuz. Haydut olsun mu haritada, bunu seçebiliyorsunuz. Amerikalı yerler olsun mu, bunu seçebiliyorsunuz. Bu tip seçenekler aslında oyunun kolaylığını, zorluğunu belirliyor. Bunları seçtikten sonra da yeni bir oyuna başlıyorsunuz. Yeni oyuna başlarken tabii ki harita rastgele oluşturuluyor. Burada e, rastgele bir harita oluştur diyebilirsiniz ya da bir e, harita I D'si yazabilirsiniz. Yine bu daha önce e, son video çektiğim oyun adını hatırlayamadım. Ondaki gibi bölümler rastgele oluştuğu için bunun bir rakamı var. Bunu seçtikten sonra da direkt oyuna başlıyorsunuz. Ve bir anda kendinizi ilkbaharın e, güzelim, artık ne kadar güzel bilmiyorum, ortamında buluyorsunuz. Nasıl ilginç bir harita geldi yalnız, anlatamam. E, kendimi buraya sıkışmış gibi hissediyorum haritanın bir köşesine. Bu bizim aracımız. E, sudan geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Neyse ki o kadar sıkışmış, sıkışmamışız. Şimdi harita şöyle. E, oyunu bir durdurayım, aslında hızlı göstermeye çalışacağım. Çünkü şehir kurma oyunları biliyorsunuz zaman alır. E, şehir kurma. Ben yine de bir hızlandırılmış bir şekilde size göstermek istiyorum. Haritamız şöyle. Ee, sanırım burada bir demir yolu var. Şuradan bir nehir geçiyor. Bunun dışında e, çöller, kurak araziler diyeyim ya da e, şuradaki gibi ya da yeşillikler, ormanlar vesaire ne ararsanız var. Hatta şuralarda küçük dağlar var. Şöyle artık taşlık var. Buralar bayağı çölümsü. Şimdi burada ilk önce nereye yerleşeceğiniz önemli. Etrafta kaynak olması lazım. Burada maden de var. Ee, burası fena değil ama yerleşim de lazım. Burada ayılar var. Çok da gitmemek lazım. Ama burada su da var. Şimdi oyun şöyle. Bu arazi hiç de güzel bir arazi değil bu arada. Nereye yerleşeceğimi bilemedim. Şöyle bir gideyim. Ee, hatta oyunu da biraz hızlandırayım. Bu arada yakında bir kabile kurulmuş. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yerler var. Burada takılıyorlar. Biz de burada kendimize bir yerleşim yeri arıyoruz. Yalnız hakikaten arazi biraz kötü çıktı. Keşke bir numara yazsaydım. Fena değil ama ya. Böyle yavaştan yavaştan yerleşiriz. Bunlar neymiş? İyi, bunlar saldırgan hayvanlar değil. Ben şöyle oyunu biraz hızlandırayım. Biraz da açık bir arazi arıyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Madene yakın olsun bari. Burada vahşi hayvan var mı? Yok gibi. Şimdi ilk önce yapmamız gereken bir tane daha bu arada kabile kuruldu. Buraya yerleşmek. Hemen şuraya kendimize yerleşecek bir yer seçmemiz gerekiyor. Bunun kapısı da var gördüğünüz gibi. Şuraya yerleşeyim.
Bu bizim ilk binamız oluyor ve sonrasında insanları bu şekilde yerleştiriyoruz. Bundan sonra yapılması gereken, bunlar burayı yerleştirirken gördüğünüz gibi bir üretim menüsü açıldı. Burada farklı yapılar var. Ee, görebileceğiniz gibi yapı materyalleri var, şehir var, yemek var, üretim var, ulaşım, e, lojistik ve madencilik var. Madencilik için bir bölüm daha var ve dekorasyon var. Tabii ki öncelikle kendimize, benden şu anda ilk istediği şey burası ama e, tuvaletimsi yer, bir kabin. Önce ev yapmak istiyorum. Ee, ev yapmak için de şurayı bitirmeleri gerekiyor mu? Bakayım. O e, lumberjack ve e, şey yapmadan, yani e, malzeme toplamadan onu yapamazsın diyor. O zaman şöyle yapalım. Hemen e, şunu da çevirerek, ağaçları da mahvederek şöyle bir bina kuralım. Şunu da onun yanına kuracağım. Madem bunlar işbirliği yapıyor. Hatta şöyle haritayı yerleştireyim. Takıntından dolayı onların hizasını tam işlemeye çalışayım. Şöyle iyidir. Güzel. Ee, bu arada hemen saldırıya uğramışız. Çünkü burada hayvanın biri geldi bizimki... Ne oluyor ya? Aa, hayvanlar bize saldırıyor. Ben bayağı... Oo, burada kurtlar murtlar. İşimiz zor burada arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi iki tane yaralımız var. Nasıl bir yerde başladım oyuna ya? Bunlar böyle seke seke yaşamaya çalışacaklar. Çünkü onları kurtarmam şimdilik çok zor. Bir lumberjack ve sawmill, yani bir e, odunu toplayıp onu tahtaya çevirecek yerim olmadan ev yapmama izin vermiyor. Bunun dışında e, köprü yapabiliyormuşum da warehouse var. Bu da malzemeleri biriktirdiğimiz yer. Aslında bunu da yapabilirim. E, bunun çıkışı nerede? Bunun çıkışı yok. Şöyle o zaman. Tüh, tam oraya yerleşse güzel olurdu. Onu da bunun yanına o zaman koyayım. Tamam. Burada biriksin. İlk yerleşim yerimiz burası olduğu için. Bu bizden mi? Bizden. Şu anda nüfusum sekiz. Bu arada onu da göstereyim. O neredeydi? Şuradaydı. Şimdi ilk bu öncüler var. Sonra yerleşenler var. Bir de e, merchant var. Bu üç kademeyi yavaş yavaş ilerletmeniz gerekiyor. Nasıl oluyor bu? Öncelikle herkes pioneer. Buradaki öncüler bir normal evde yaşıyorlar. Siz evi upgrade ettiğiniz zaman settler'a dönüşüyorlar. Tekrar upgrade ettiğiniz zaman, daha doğrusu ettiğinizde muhtemelen merchant'a doluşu, e, dönüşüyorlar. Bunların da ihtiyaçları var. Başta et, su, e, odun ve kıyafet isterken gittikçe böyle daha kaliteli malzeme, işte içki falan istemeye başlıyorlar. En sonunda da mücevher istiyorlar. Bu ihtiyaçları da karşılamanız lazım. Yalnız burada öyle bir yer ki burası. Burada hayatta kalabilir miyim bilmiyorum. Herkes yaralı. Ha, bir tane daha yaralandı. Dalın. Bu kurtların hepsini öldürmemiz lazım. Hatta ben şöyle insanları seçeyim.
Burada bayağı bir... Eyvah, biri öldü. Biri öldü orada direkt. Bakın ceset. Ben nasıl bir yerde başladım oyuna inanamıyorum ya. Neyse toparlayacağız. Önemli değil. Nasıl toparlayacağız? Nüfus azaldı ama arttırmanın yolu var. Nedir? Hemen şunun açılması lazım. Şu sawmill'de bitirirlerse e, hatta ben oraya bir öncelik vereyim. Bu arada binalara bastığınızda onların e, gelir gider dengesini de görebiliyorsunuz. Mesela burası bana her saat eksi beş dolar. Yani beş dolar kaybettiriyor. Şimdi evsizler var. Neden? Çünkü evimiz yok. Şu binayı da bir bitirirsek bu yaralıları nasıl yapacağız derseniz onu da göstereyim. Olaylar çok hızlı gelişti. Şu an zarardayım. Ee, burada bir yerde doktor olacaktı. Bakalım nerede? Doktor, doktor, doktor. Ee, aslında neler varsa göstereyim. Öncelikle kalacak yer yapıyorsunuz onlara. Bir mezarcı yapıyorsunuz. Mezarlık yapıyorsunuz. Biri öldü zaten. Atların e, durabileceği ahır yapıyorsunuz. Doktor yapıyorsunuz. İki tane pioneer lazımmış. Aslında bunu yapabilirim ama. on iki tane pardon. Ev yaptığımızda gelecekler. Bir yangın istasyonu yapabiliyorsunuz. Otel yapabiliyorsunuz. Otel size para getiriyor. Saloon yapabiliyorsunuz. Ee, burada içiyorlar, eğleniyorlar, takılıyorlar. Bir kilise yapabiliyorsunuz. Gallows dediği e, şey. Bunu kullanmıştım. Burada suçluları asabiliyorsunuz. Hani şerif falan e, şerifiniz olursa ve bir suçluyu yakalarsanız bunu kurduğunuzda direkt asıyorsunuz. Öyle bir e, ortam var neyse. Tabii ki şerif ve banka da var. Bunlar sadece bu kısımda. Daha doğrusu şehir kısmında yapılanlar. Yalnız şu binayı bir bitiremedik ya. yüzde kırk altıda kaldı. Buna geçtiniz. E, bu ilk şehir merkezinde kurduğumuz binanın olayı da şu. Burada ticaret yapabiliyoruz. Bazı kaynaklarımız bittiği zaman demin bir araba, at arabası geçti gördünüz. O tüccar. Ondan bazı malzemeler isteyebiliyorsunuz ya da bazılarınız fazla olanları satabiliyorsunuz. Genelde birçok şey pahalı. Alması zor yani. Ee, zararına çalışıyor gibi bir şey orası. Bir sonraki aşamada ne var derseniz bir avcı var. Tabii ki yemek bulmak için öncelik bu. Bir tane hunter'ınız olması gerekiyor. Kuyu su için gerekli. Tabii ki tarla yapabiliyorsunuz. Ee, onun dışında bir domuz çiftliği yapabiliyorsunuz. Şunu bir durdurayım. Ee, yine bir inek çiftliği yapabiliyorsunuz. Bir su kuyusu. Daha doğrusu e, onun adı neydi ya? Böyle dönüyordu. Suyla çalışan su. Neyi denir ona ya? Su çıkaran bir yerde. Adını bulamadım. Ha, bunu nehir kenarına. Ee, o dönen şeyin adı neydi? Teker gibi bir şey. Onun başka bir adı vardı. Bulamadım. Neyse, bir de balıkçı yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikli hedefimiz nüfusumuzu arttırmak. Çünkü ölenler oldu. Ee, galiba bir kişi öldü. Buralara ev yapacağım ben. Ee, bunları şöyle yan yana. Aa, burası çok uzak. Neden uzak? Bakın şurada bir sınır görüyorsunuz. Onu unutmuşum. O sınır bizim yerleşim alanımızın sınırı. Onu büyütebiliyoruz para ödeyerek. Ee, ben para ödeyip onu büyütmek yerine Şöyle yan yana birkaç tane ev koyayım şimdilik. Ee, çünkü büyütmek için şuraya geldiğinizde beş bin dolar ödemeniz gerekiyor. Aslında hızlı göstereceğim. Şu beş bin doları ödeyeyim ben. Biz büyüdüğümüz için ee, Ojimba kabilesi bundan hiç hoşnut kalmadı. Onu da göstereceğim. Biraz büyüdüğümüz için artık daha uzağa yerleşebiliriz. Gördüğünüz gibi alan bir tık büyüdü. Ben şuraya bir ev daha koyacağım. E, hatta evi şöyle biraz aşağı yapayım. Oradan bir sokak yaparım. Güzel. Devam edelim. E, yapılacak şeyleri gösterdim. Yemekleri göstermiştim. Üretim kısmını gösterdim mi? Bakayım. Ee, hah. Burada bir ağaç kesen bir adamımız var. Ee, bu da firewood oluşturuyor. Terzimiz var tabii kıyafet için. Ee, aslında o kadar çok şey var ki bunları tamamını gösteremeyeceğim. Bu altın yapan, silah yapan, içki yapan, e, işte un yapan, ekmek yapan e, bir tane kasabımız var. Bunları da yapıyoruz. Hep bunlar ihtiyaçları karşılamak için biraz böyle üretim ağı şeye benziyor. Anno'ya benziyor aslında. Tabii ki e, ulaşım kısmı var. Bir tren istasyonu yapabiliyorsun ama ben tren istasyonuna çok uzağım. E, oradan muhtemelen bir şey yapamayacağım. Su kulesi var. E, ticaret e, noktası yapabiliyorsunuz. Bu farklı yerler arasında ulaşımı sağlıyor. Daha doğrusu ticareti sağlıyor. Bu nasıl oluyor derseniz e, bir tane daha şehir kurabiliyorsunuz. Bir tane yerleşim vagonu satın alıyorsunuz. iki bin beş yüzdeki iki tane atınız olması lazım ahırda. Bu, yani şu ilk başta yaptığımız şeyi başka bir yerde daha yapabiliyorsunuz. Böylece iki tane şehriniz oluyor. Arasında ticaret yapabiliyorsunuz. Burada yine olay var mı ya? Yok. Bu arada çalışanlar her binada bir kişi çalışıyor ama iki yüz elli dolar vererek yeni slot açıyorsunuz ve e, üretimi hızlandırabiliyorsunuz. Onun dışında e, şu ikon çalışma bölgelerini de değiştirebiliyorsunuz. Diyelim buradaki ağaçlar bittiği zaman burası kendi kendine nerede ağaç keseceğini bilmiyor. Siz diyorsunuz ki şurada ağaç kes. Yönlendirmeniz gerekiyor. Şimdi bakalım bu ev için ne lazımmış? Ev malzemeleri var aslında. Biraz hızlan, hızlandırdık zaten. Ev arttıkça önce evsizleri kurtaracağız ki şu an yedi tane evsiz varmış. Sonrasında da artık yeni insanlar gelmeye başlayacak. Ee, bu arada biri daha öldü. O nerede öldü ya? İnsanlar ölüp ölüp duruyor. Ee, çünkü o yaralılar tek tek ölüyor galiba. Doktorum yok. Doktor yapabiliyor muydum? Hemen bir bakayım. Doktor için on iki kişi lazım. Bunun için de ev lazım. Ee, ve bu evlerin hızlanması lazım. Şunların önceliğini arttıralım. Doktor olmadan kaybım artacak. altı kişiye düşmüşüm ya.
Derhal yeni insanlar gelmesi lazım buraya. iki, dört, beş, altı. Evet, altı kişi sadece. Bu arada yo daha fazla var sanki. iki, dört, altı, evet. Bu geldi ama ben hiçbir şey almadığım için bu basıp gidiyor. Bir de şu kabilelere bakalım. Burası küçük bir yer. Ee, pek kalabalık değiller. Burası da küçük. Böyle takılıyorlar. Bunlar pek de büyümüyorlar ama bunlarla bu arada savaşmak zorunda değilsiniz. Ticaret de yapabiliyorsunuz. Ee, ah, ilk evimiz oluştu. Ne güzel. Evsiz sayımız üçe düştü. Ee, üç de burada. üç de burada. Bu arada evi büyütebiliyorsunuz. İleride upgrade etme zamanınız geliyor. Ee, o zaman dediğim gibi sınıf atlama da oluyor. Şimdi o ticaret kısmı bu bizim şey seviyemizde. Diplomasi gördüğünüz gibi aramız hiç iyi değil ikisiyle de. Chickasaw ve Ojimba ile aramız hiç iyi değil. Onlara ödeme yapabiliyoruz. Aramızı düzeltmek için ticaret de yapabiliyoruz. Onlarla yalnız e, doktora gelmem için, doktor seviyesine gelmem için şu evlerin derhal bitmesi lazım. Acaba diyorum ben şuraya bir ev daha yerleştirebilir miyim? Ee, bakalım. Şuraya sokak yapayım demiştim. O yüzden şöyle yanına bir ev daha yapayım ben. Şöyle bir sokak olsun burası. Öyle yol çizmek falan yok ama insanlar yürüdükçe böyle bir rotalar çıkıyor gördüğünüz gibi. Hani oradan yüründüğü için orası sanki bir e, yürüme yoluymuş gibi iz çıkabiliyor. Halbuki şöyle bir meydan yapsaydım da orayı böyle toz toprakla doldursaydım, orada düellolar olsaydı vesaire vesaire, ama bunları daha çok var sanırım. E, bu silahlı kişileri gösteriyor ama bence silahlı... Ha, varmış bir kişi. Acaba silahı ne onun? Bakalım. Vay. Silah da seçebiliyormuşum ama şu an bence gayet iyi. Tüfekli biri lazım bize. Şurada da ölen kurtlar var. Belki bir tane e, avcı yapsam avcı da onları toplayabilir. Hatta bir tane avcı şu an yapabiliyorsam. Bakayım, aynen yapabiliyorum. Yapayım. E, onu da şuraya yapacağım. Hı. Çünkü şuraya bir tane de şu ufak alanı da doldurmak istiyorum. Evler bitiyor mu? Bakalım bu ev yüzde aynen bir ev daha bitti. Yalnız bir kişi daha ölmüş ya. beşe düştük. Burada üç kişi yaşıyor. Burada bir kişi yaşıyor. Şu evde biterse. Yani kendi bir tane e, geliştirdiğim ve en sonunda batmak üzere olan bir şehrim var. Orayla kıyaslayınca çok kötü bir başlangıç oldu. Ha, nüfus arttı. Bir kişi daha geldi. Güzel. Bu lazım. Buraları bitirmemiz lazım. Hatta ben buraya da öncelik vereyim. Gördüğünüz gibi birçok şey e, büyüdükçe açılıyor. Nüfus arttıkça açılıyor. O yüzden gelişme süreci e, oyunu hızlandırdığınızda bile biraz zaman alabiliyor. Bakalım, yeni bina yapmamız lazım. Yeni laborer'lar gelmesi lazım ki e, gelişebilelim. Şu an pek ilerleyemiyoruz.
Şu evleri bitirme... Normalde oyunun hızı şu. Bakın göstereyim. Tam da oyun orada save aldı. Biraz yavaş. Aslında normal bir yaşam hızı ama siz bir şeyler hızlı ilerlesin isterseniz şöyle üç kat hızlandırıyorsunuz. Yine de biraz yavaş ilerleyebiliyor. Mesela şu evler olmadığı için nüfusum artamıyor. Peki bu noktadan sonra iş nerelere geliyor? Ben size onu göstereyim. İşte biraz büyüdüğünüzde işler bu noktaya geliyor arkadaşlar. Yani büyük bir şehir yaptım. Ee, yerleşim yerim burasıydı. Haritanın da kenarına yerleştim. Burada avcılarım var, tarlalarım var. Burada mısır vesaire e, ekiyoruz, biçiyoruz. Patatesimiz var. Şurada içki üretiyoruz. Burada bir otelim var. Para kazanıyorum. Bir otelim daha var. Ortaya bir salon koydum. Burada içsinler, eğlensinler diye. Bir tane şerifim var. Ee, pardon, bu şerif miydi? Bu şerifte bir de gunslinger var. Bunları da kiralıyorsunuz. Ee, onun dışında bir mezarcım var. Gördüğünüz gibi mezar e, dolmaya başladı. Yalnız şehirde büyük bir kaos var. Çünkü o kadar hızlı büyüdüm ki bir noktadan sonra e, artık yetişemeye başladım ihtiyaçlara. Normalde oyunda vahşi hayvanlar size düşman. Diğer kabileler düşman olabiliyor. E, haydutlar gelebiliyor ama eğer ihtiyaçlarını karşılamazsınız insanlarınız da size düşman oluyor. Mesela şurada gördüğünüz adam tüfeği çekmiş, millete saldırıyor gördüğünüz gibi. Hiç acımıyor. O yüzden diyorsunuz ki şerif şuraya bir yetişin ya, adam ortalığı birbirine kattı. İki tane şerifim var. Bak milleti vuruyor herif orada. Biz de onu vuruyoruz. Sonra bunu tutuklatacağım. Şunu tutuklatayım. O adam nereye gidiyor ya? Otele gidiyor. Allah Allah. Delirmiş bu ya. Şu adamı tutukla. Evet, bazen böyle sizi dinlemiyorlar. Muhtemelen ihtiyaçlarını gidermek için uyuyacak mı ne yapacak bilmiyorum ki. Adam bayağı tutuklamıyor ya. Bunu tutuklarsak içeri atabiliriz. İçeri atarsak da asabiliriz. Ben şunu bir hızlandırayım. Bu içeri bir girip çıkıp ne yapacak merak ettim. Bir işi bitsin. Bu herif de bak o kadar insanlara saldırdı ama yine nispeten masum bir insan. Bu arada bu şehir her an batabilir. Çünkü yüz dolar kaybediyorum saatte. iki bin küsür geriye düştüm. Sen tutuklama yapıyor musun? Oğlum adam baktı kimse benimle ilgilenmiyor. Şerif de gitti uyudu. Kurt şey yap, e, bastı gitti ya. Tutuklu biri var mı? Yok. Ha, Şerif uyandı ama artık çok geç. Sen adamı kaçırdın. Nerede o herif? Adam bastı gitti. Etrafta yaralılar var görüyorsunuz. Birbirini vurduğu için insanlar. Bakalım başka bir şey oluyor mu? Ha, burada mezar, mezarcı kazıyor. Muhtemelen birini gömecek. Biraz hızlandırayım bakayım. Aynen, birilerini gömecek. Şurası benim insan asma yerim. Adam asmacı oynuyoruz orada. Yalnız etrafta öyle bir olay çıkaran biri şimdilik yok. Yok mu? Şerif.
Şerif yetiş. Aa, bir şerif de burada var. Yetişin ya. Şehir birbirine girdi. Ş- Şöyle bir gelin bakayım. Diğer şerif nerede? Galiba şeriflerim de beni dinlemiyor artık. Koş. Şu adam zaten kızgın. Onun da ihtiyaç. Bak burada bir tane daha mahvoldu ya şehir. Ben buraya o kadar yatırım yaptım. O kadar büyüdük ettik. Şu geldiğimiz hale bak. Hı. Şunu bir tutukla bakayım. Bak adamı silahı doğrulttuk. Tutuklu bir şekilde ne yapıyoruz? İçeri götürüyoruz. Şimdi sizce ona ne yapacağım? O bir götürsün onu. Bu sırada ben neler yaptım göstereyim. Şurada bir domuz çiftliğim var. Buradaki domuzları bu adama diyorum ki sen bu domuzları al. Ee, bunun hem derisinden hem etinden faydalan diyorum. Biraz da hızlandırayım. Burada çalışan varsa tabii. Buradaki adam genelde buraya geliyor. Ee, çok da komik bir şekilde gel diyor peşimden. Domuzlar adamı takip ediyor. Bakın bu domuz garibim. Adamı takip ediyor. İçeri giriyor. Adam çok kısa bir süre içerisinde o cuik sesi geldi. Önce derisini, sonra da etini çıkarıyor. Besleyecek sandı herhalde. Gelelim buraya. Burada bir tane şeyimiz var görüyorsunuz. Ee, suçlumuz var, az önce onu gördüğünüz gibi e, yakaladık. İşte burası da insanları asacağım yer. Burayı seçiyorsunuz. İpe basıyorsunuz. İşte o demin az önce millete saldıran Eliga ölüverdi. Bu da benim sınırımın dibine konuşlanmış bir haydut çetesi. Ee, bunlarla sınırımız çok şey gördüğünüz gibi ama bulaşmıyorum. Bu arada mezarcı geldi. Mezarcı bir tane e, ölü getirdi. Kefeniyle onu tabuta koydu. Tabuta koyduğu adamı önce mezara getirdi. Sonra burayı bir güzel kazdı. Bakın her şey çok düzenli çalışıyor. Sonra da onu oraya koydu. Bu kimmiş ya? Bu bizden biri herhalde. Gömdü. Bence bunu da alması lazım. Ama önce ne yapıyor? Tahtaları alıyor oradan. Tabut yapıyor. Böyle detaylı detaylı da yapmışlar her şeyi. Tabutu yapması biraz uzun sürdü yalnız. Hemen buradan asılan adamı topladı. Bundan sonrasını biliyorsunuz zaten. Ee, burada bahsettiğim gibi sokak yaptım. Bayağı bir at var. Bu arada oyunda hastalık, e, salgın gibi şeyler de var. Biri öldüğü zaman e, ya da atlar öldüğü zaman onlardan da birbirine bulaşabiliyor. Onu nasıl engelleyebilirsiniz bilmiyorum. Daha temiz bir çevre, daha e, düzenli bir şehir kurarak herhalde bu şehir bayağı gidici. elliden fazla insan var ama ihtiyaçları karşılamadığım için yok olacaklar. Böyle bir oyun.
Ee, oynadığım kadarıyla tabii mükemmel bir oyun değil teknik açıdan ama hani eğlendiriyor. Ee, yalnız biraz daha oynamam lazım ki bazı şeylerin e, mesela neler daha iyi neler... Örneğin ekonomi takibi çok düzgün değil. Hemen aklıma gelen ilk şeyi söyleyeyim. Şehri böyle görebiliyorsunuz. Ee, gira şey e, gira değil. Kira geliriniz var. Ee, bunun dışında binaların giderleri var. Ee, bir de birimlere ödediğiniz para var. Gunsling, e, Gunslinger'lara. Ama detaylı bir gider gelir tablosu yok. Bu da biraz takibi zorlaştır, zorlaştırıyor. Ee, onun dışında da ticareti buradan e, takip ediyorsun. Ticaret yapmak da zor. Çoğu şey pahalı çünkü. Üretmeden satmanız zor. Nüfusunuzu görüyorsunuz. Ama onlarla ilgili fazla detay göremiyorsunuz. Örneğin şu adamı yakalayalım. Hani açlık, susuzluk ve e, inanç değerleri var ama hani yetenekleri vesairesi yok. Öyle bir ayrım da yok. Öyle bir yönlendirme de yapamıyorsunuz. E, belki o tip detaylar daha güzel olabilirdi ama yine de vahşi beta, beta, vahşi batı temalı bir şehir kurma oyunu arıyorsanız bence bu oyunu alıp oynayın derim. Ben biraz daha yanlış kelimeler söylemeden bu videoyu burada sonlandırayım. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.